Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Ankara'nın Bala ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Ankara Bala Çavuşlu'ya üç kilometre, Tolköy'e altı kilometre, Köseli'ye altı buçuk kilometre, Karaali'ye yedi buçuk kilometre, Yaylaköy'e dokuz kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Ankara'ya, Bala'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.